Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Kalp Yarası dizisi karakterini canlandıran Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'ın sette başlayan aşk günden güne büyüdü. Ben nişanlandılar, evlilik yolunda aşklarını en güzel şekilde yürüten güzel çiftimiz evlilik kararını alma yolundalar. Güzel kız Yağmur Tanrısevsin ve yakışıklı oyuncu Gökhan Alkan'dan yepyeni herkes tarafından beğeniliyor. İki başarılı oyuncu birbirini çok yakışıklı gibi birbirini çok seviyorlar. Umarız en kısa zamanda evlenirler ve hayranlarını mutlu ederler. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin çektirdikleri fotoğrafları sosyal medyada paylaşıyorlar. Ben de sizler için bir araya toplayıp sunuyorum. En yeni paylaşımları kanalımda abone olmayı unutmayınız. Ayrıca destek olmak için yorumlar kısmına yorumları yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.